Eskişehir'e sorduk. Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir? Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Acilen bilgisayar.
Bilgisayar.
Evet.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Bence mazot.
Mazot. Çok teşekkürler. Acilen indirimde olmalı dediğiniz şey nedir?
Bir ceket.
<laughs> Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Telefon, iPhone.
Telefon, iPhone.
Bence de iPhone.
Bence benzin.
Benzin.
Evet, benzin fiyatı.
Mazot.
Yemekler.
Yemekler. Gıda üzerine.
Evet.
Ya da Yemek.
Yemek olabilir ya. Ya biz şu an en ucuz yemeği arıyorduk arkadaşımla.
Abi 20 liraya sosis yedik ya.
Öyle mi?
Birazcık ucuzlasın aynı.
Biraz yemekler ucuzlarsa iyi olur.
Ya bunu bana sorma ya.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Abi telefon ya.
Telefon.
He vallahi abi bak ben almışım, ben arkadaşım alamamış, ben onu üzülüyorum.
Acilen indirime girme şey abi ne bileyim yani acilen indirim olan mutluluk olsun ya, güzellik olsun, sevgi olsun. Bunlar acilen indirime girsin, insanlar mutlu olsun dolayısıyla, değil mi? Hayatta güzel olsun. Başka ne diyeyim şimdi, acilen indirme, her şey indirmesi lazım.
Çok teşekkürler.
Çok iyi bakın.
Eyvallah.
Kulaklıklar.
Kulaklıklar.
Evet.
Sizin?
Rare Beauty allık olabilir bence.
Allığın ismini anlamadım ama allık değil mi? <laughs> Tamam, teşekkürler.
Makyaj malzemeleri.
Makyaj malzemeleri. Çok teşekkürler, sağ olun. Rehabilitasyon malzemeleri mi dedi, öyle bir şey dedi. Allık mı dedi? Ben tam anlayamadım onu ama.
Nasıl?
Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Sevgililer günü.
Sevgililer günü.
<laughs> Fale oluyor da.
Öyle mi?
Tabii.
Sizin peki?
Bilemedim. Su herhalde Eskişehir için.
Alkol.
Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
O kadar çok kalem var ki hangisi?
Mesela
akaryakıt yani, her şeyi etkilediği için akaryakıt.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Girmesi gereken hükümet bir de yani.
<laughs> Sağ olun.
Robot süpürge.
Robot süpürge.
Çok ihtiyaç.
Benim için kesinlikle şu an Dyson ev süpürgesi, çünkü bakmaya gidiyorum. İnşallah girer yani. Acil olarak çok ihtiyacım var.
Ben de robot süpürge acil ihtiyacım. Lütfen girsin indirime.
İnşallah.
Kargo pantolonlar.
Kargo pantolonlar.
Telefonlar.
Telefon.
Acilen indirime şu ekipmanlar girse çok güzel olacak bence.
Değil mi? Bence de.
Gerçekten hani yetişemiyoruz artık. Bir de sürekli yenilemesinler bunları. Teknolojiye yetişemiyoruz.
Dolar da yükseliyor.
Dolar da yükseliyor. <laughs> Yani satın almaya gittiğimiz zaman bize de yükseliyorlar. Hiç güzel olmuyor bence.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben sağ olun.
Çorap, gerçekten çorap. <laughs> Ayağı şey oldu, <laughs> yaralandı, evden çorap getirdim. Hem de Hello Kitty'le. Çoraplar çok pahalı ya.
Giyim de öyle.
Evet, giyim, çorap, her şey.
Telefonlar, bir de alkol.
Acilen alkole birazcık daha indirim bekliyoruz.
Krampon fiyatları.
Krampon fiyatları çok güzel. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Starbucks.
Starbucks.
Evet.
Sizin?
Bence giyim ürünleri.
Giyim ürünleri. Çok teşekkürler.
Petrol, petrol canım.
Petrol.
He.
Siz?
Ben siyasiyim, ben yorum yapmayayım.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Her gün artıyor fiyat.
Maalesef. <laughs>
Acilen indirime girmeli. Ne musun?
Ne? Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Valla benzin bir indirime girse çok iyi olur benim için.
Benzin.
ÖTV fiyatları ya bana göre.
Direkt olarak vergiler indirim.
Aynen.
Gençlere soralım. Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Telefon. Telefon evet abi, telefon.
Senin?
Abi bence oyun konsolları olabilir.
Oyun konsolları.
Evet.
Gençler bu teknolojik ürünlerin indirime girmesinden yana. Sağ olun, teşekkürler.
Sanırım Legolar.
Legolar. Senin?
Bence de krampon abi. Futbolla ilgili her şey.
Futbolla ilgili. Bütün malzemeler, şortlar, Kramponlar.
Aynen.
Türkçe biraz bilmiyoruz çünkü Türk değiliz.
Ucuz olması lazım dediğiniz şey nedir mesela?
Ucuz olması lazım. Gömlekler, giyimler.
Gömlekler, giyim.
Giyim.
Siz?
Biraz giyimler olsa.
Ben de.
Giyim üzerine.
Evet.
Tamam.
Zara'da, mümkün Bershka'da biraz Pulber'de ama biraz ucuz ucuz pahalı.
Acilen indirimde olmalı dediğiniz şey nedir?
<laughs> Düşüneyim bir dakika. Yani telefonlar veya üst kıyafetler olabilir. Pahalı genelde.
Gıda.
Gıda.
Gıda, evet.
Gıda.
Şikayetçiyiz.
Fiyatlardan dolayı.
Evet.
Doğru.
Maaşlar yetmiyor. Pazara gidiyorsun dünya para.
Markete gidiyorsun çıkamıyorsun.
Doğru.
Kiralar para. Çok yüksek.
Temel ihtiyaçlar genel olarak.
Evet.
Şikayetçi olduğunuz şey.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah ekmek falan diyormuş.
Gıda ürünleri.
Gıda ürünleri evet.
Sizin peki?
Benim yorumum yok.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler.
Sigara.
Sigara direkt.
Otobüs bilet fiyatları abi.
Otobüs bilet fiyatları. Aynen. Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Gördüğünüz gibi taraftar kendini belli ediyor.
Okey.
Gıda sektörü.
Pahalılık, pahalılık.
Pahalılık.
Bütün sektör.
Bilmiyorum ki abi. Acilen indirime ne girsin hekim?
Alkol abi. Her şey abi, her şey. Vallahi her şey.
Her şey.
Vallahi.
Ama bir tane örnek verebilirsen.
Alkol olsun, sigara olsun, yiyecek içecek olsun, Mehmet olsun, her şey abi.
Sigara zamları bu insanları çok etkiledi efendim. Yani sigaraların acil, acil bir şekilde bir indirime geçmesi lazım.
Sigara.
Ekmek, su, genel ihtiyaçlar. Gıda.
Temel ihtiyaç.
Temel ihtiyaçlar.
Gıda ürünlerinin acilen indirime girmesi lazım. Herkesin erişebileceği seviyelerde olması gerektiğini düşünüyorum.
Tatil fiyatları.
Tatil fiyatları.
Her şey. Türkiye'deki her şeyin acil indirime girmesini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Dolar, euro, tüm ekonomi her şey indirime girmeli acilen. Ben çoğu şey yani.
Mesela bir örnek.
Takılar olabilir.
Teker şat.
Nasıl?
Teker şat.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam.
Motor ve ekipmanları.
Motosiklet ve ekipmanlar.
Aynen öyle.
Ceketler herhalde ya.
Ceketler, giyim üzerine.
Evet.
Tramvay bileti. Ondan sonra ne olabilir? Market fiyatları ya. Hani başka istediğiniz bir şey yok. Çünkü Eskişehir için ulaşım gerçekten çok yakın ihtiva ediyor. Onun için bence ulaşım.
Benzin yani.
Benzin.
Aynen.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Yani bilmiyorum. Cevap veremedim şu an.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Bisiklet parçası.
Tamam, çok teşekkürler.
Eyvallah.
Abi yemek fiyatları ya.
Yemek fiyatları.
Aynen abi.
Peki senin için?
Bence de yemek fiyatları ya.
Hayat pahalılığı.
Hayat pahalılığı. Genel olarak.
Genel olarak bütün halkın istediği fiyatların durması.
Su ya.
Su direkt.
Su fiyatları çok pahalı.
Peki sizin? Genelde bayanlar makyaj malzemeleri ya da vesaire. Sizin?
Olur makyaj.
Test kitapları.
Test kitapları.
Evet, kitaplar konusunda çok pahalı ve bence indirime girilmesi gereken en acil şey kitaplar.
Pazar alışverişi yapamıyoruz. Ben yurt dışında 20 yıl çalıştım. Allah inandırsın, aileme bakacak durumda değilim.
Bu olaya el atmaları lazım yani lütfen. Vallahi abi telefonların, arabaların, abi her şeyin indirime girmesi lazım. Biz yetişemiyoruz bu şeylere yani, anlatabildim mi?
Tabii.
Yani her şey pahalı bu memlekette. Memlekette değil, Türkiye'nin genelinde her şey pahalı.
Kitaplar.
Kitaplar.
Evet.
Öğrenciyiz tabii. Siz?
Ne olabilir ki acaba?
Oyuncak.
<laughs> Yani zorunlu gıda malzemeleri olabilir.
Temel ihtiyaç.
Temel ihtiyaç.
Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Hepsi.
Hepsi.
<laughs> Hepsi.
Hepsi indirime girsin. Maaşlar artsın. Onlar indirime girsin, rahat yaşayalım azıcık.
Her şey ya.
Seçemiyorum.
Her şey.
Vallahi nedir konu?
Acilen indirimde olmalı dediğiniz ürün. Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Bir anlam çıkaramadım.
Yani indirimde olsa keşke dediğiniz bir ürün.
Ha. Vallahi insanlar o kadar zor durumda ki <laughs> herhalde en temel ihtiyaç maddelerini de isteyecektir.
İşte temel ihtiyaçlar.
Tabii temel ihtiyaçlar. Yani öbür lüks ihtiyaçları bakacak ne gücü var ne şeyi var, kapasitesi var. Vaziyet öyle.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Acilen indirime girmeli dediğiniz şey nedir?
Her şey.
Her şey. <laughs> Sağ olun.
Acilen indirimde olmalı olan şey. Ay düşüneyim. Sence ne olur?
Hiçbir fikrim yok.
Benim
Makyaj ürünleri ya çok pahalı.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Teşekkürler.
Bence de makyaj ürünleri.
Makyaj. Tamam, çok teşekkürler.
Yemekler.
Yemek. Gençlere soralım mı? Cevaplamak ister misiniz? Acilen indirimde olmalı dediğiniz şey nedir? Telefoncunun önünde yakaladık bir de. <laughs> Cevaplamak ister misin? Acilen indirime girmeli dediğin şey nedir?
Abi valla Nedir sence?
Telefon abi.
Telefoncunun önünde yakaladığımıza göre <laughs> telefon.
Aynen
abi. Telefon. Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Abi şimdi nasıl bilirsen? Bunun sorumlusu aynı değil ya abi. Sen de bilirsen kimdir, ben de bilirim kimdir.
Evet.
Ama şimdi burada söylesem bu sefer ben başım yanar.
Evet.
Al abi sen de bilirsen kimdir, ben de bilirim kimdir. Bunun sorumlusu odur.